Merhaba, bugün sizlere yine çokça karışan bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hayatımızdaki hedefler ve değerler. Hedefleri ve değerleri birbirine karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Neden karıştırıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü hedefler evlenmek, bir ev almak, araba almak, iyi bir okula gitmek, iyi bir işte çalışmak gibi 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 toplumun ve normun ideal olanı bize dayattığı her şeye aslında hedefler diyebiliriz. Bu hedefler bazen çok büyük, bazen de daha minimalize, küçük olabilir. Bir küpe almak, bir toka almak, bir çorap almak, bir kalem almak, bunlar da hedeflerdir. Değerler ise bir insanın kendi için ben nasıl bir insan olmak istiyorum? Ben kendimi daha iyi nasıl hissedebilirim? Ben kimim? Dünyadaki varoluş nedenim ne? Ne için buradayım? Ve ne için burada olmak istiyorum? Gibi aslında kişinin kendi özüne döndüğü her noktadaki kavramlar değerleri içermektedir. Değerlerin içinde kendini sevmek, toplum için faydalı bir şeyler olmak, biriyle bağ kurmak, o bağı devam ettirmek gibi kavramlar yer alır. Çoğu zaman baktığımızda değerlerimize bir aile kurmak, o ailenin içerisinde mutlu olabilmek ya da tek başına mutlu olabilmek ya da dünyada herhangi bir şeye yardım edebilmek gibi kavramları içeren noktalarda değerler söz konusudur. Şimdi değerleri ve hedefleri birbirinden ayırma zamanı. Niçin değerleri ve hedefleri ayırıyoruz biliyor musunuz? Çünkü zannediyoruz ki bir hedefe ulaştığımızda çok mutlu olacağız. Ama bir süre sonra o hedefe ulaştığımızda mutlu olmuyoruz. Mutsuz oluyoruz. Her şeye sahip oluyoruz ama mutsuz olmaya devam ediyoruz. İşte bu sorunun cevabı, bu problemin nedeni kişinin hedefleri değerlerle karıştırmasıdır. Değerlere odaklanmaya çalışın ve diğer videolarda özünüze dönüp değerleri nasıl daha çoğaltacağınızla ilgili küçük tüyolar sizlere vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.